Merhaba arkadaşlar. Spor ünitemizi bitirdik bütün sınıflarımızda. Ben de bir pekiştirme dersi hazırlamak istedim. Ne öğrendik, hangi kelimeleri, hangi yapıları öğrendik, hangi gramer konusunu öğrendik bir göz atalım, hatırlayalım. Ve derse gelmeyen arkadaşlarımız da en azından bu videoyu izleyerek geri kalmasın diye. Başlarken şunu söyleyeyim, arkadan ses geliyor olabilir. Ee, Meya hocanızın misafirleri var bugün. Parti yapıyorlar Filipinli arkadaşlarıyla. O yüzden arkadan Filipince konuşma sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Mikrofonu toplantı moduna aldım ama yine de arkadan ses geliyor olabilir. Şu an bilemiyorum geliyor mu gelmiyor mu. Neyse biz başlayalım. Evet, ne öğrendik bu hafta arkadaşlar? Spor dallarını öğrendik önce, değil mi? Zaten bunların bir kısmını önceden biliyordunuz. Ama yeni öğrendiklerimiz de var. Bazıları zaten Türkçe ile aynı değil mi isimler? İşte futbol, basketbol, bunlar zaten Türkçe'de de aynı kelimeler ama farklı olanlar da var. Neler de onlar? Tekrar bir bakalım. Burada resimlerini gördüğümüz spor dallarına bakalım. Önce ben soracağım. Sizin videoyu izlerken söylemenizi bekleyeceğim. Sonra ben söyleyeceğim. Tamam mı? Bu şekilde ilerleyelim. Okay. The first one is at the left. Left. The first one is running, right? Running. The second one, weightlifting. Weightlifting. Okay. The other one, volleyball. Yes, volleyball. The other one, golf. Golf. Okay. Basketball. Mm-hmm. Karate. Karate. Or taekwondo. We cannot know that is it karate or taekwondo, but it's similar, right? Karate and taekwondo, similar. Okay, the other one, skateboarding. Yes, skateboarding. The other one, tennis. Tennis. Okay, the other one, dancing. Dancing. Yes. The other one, soccer or football. Yes, soccer in American English, football in British English, but the same. In Turkey, we say football. In America, they say soccer. Okay. The other one, next, badminton. Badminton. Okay. Swimming. Swimming.
Boxing, boxing. Yes. Archery, archery. Next, rugby, rugby. You don't know rugby when I say in the class, yes, there is no rugby in Turkey, but rugby is very popular in Britain, India, Pakistan, Bangladesh, okay? In some countries, rugby is very popular, like football, especially in India, Pakistan, and Bangladesh. This sport is very popular. It is like American football, but it's different, okay? The last one is ice skating, okay? Ice skating. Yes, we learned these sports. Now we will check what we, uh, what do we use with these sports, like go, do, okay? You remember go, do, play. For example, play football, go fishing, do yoga, right? Do you remember? Okay. Ya şimdi ilk videoya baktım da sesleri çok geliyormuş arkadaşlar. Kusura bakmayın ama bunu çekmem lazım. Bir de başka çekeceğim yer yok. Bizim ev çok büyük değil. Burada mecbur çekeceğim. İçeride on beş tane <laughs> Filipinli var. Onlar da çok gürültülü, bizim gibi değiller. Onlar biraz böyle sesli konuşuyorlar. Çok da gecikmek istemiyorum. Yarına kalırsa ödevi yapacak zamanınız kalmaz çünkü. Neyse, siz benim sesime odaklanın, tamam mı? Arka sesleri duymayın. Zaten anlamazsınız Filipince, tamam mı? Tamam. Şimdi bakalım. Sports collocations, what we use in which sports? We use play in team sports. You play with a ball. If there is a ball in a sports, you use play. For example, soccer. In soccer, there is a ball, right? Soccer is playing with a ball. Also tennis, play tennis. In tennis, also there is a ball. Play badminton, there's a ball. Play volleyball, there's a ball. Play basketball, of course there is a ball. In play rugby, still there is a ball, rugby. Also in golf, there is a ball. What we don't have here, for example, play handball, right? I don't write it here, but you know it. Play handball. Okay, we use play if we have a ball in a team sport. Okay, it's very easy.
Well, the second one is go. When do we use go? We use go with the sports that end in ing. If there is an ing at the end of a sport, we will use go. Arkadaşlar, sporun isminin sonunda ing eki varsa, ing yani bu ek varsa go kullanmak zorundayız. Tamam mı? Aslında kolay. Ing görürsem spor isminin sonunda go kullanıyorum. Bu kadar. Go skiing, go skateboarding, go swimming, go weightlifting, go ice skating, go dancing, go running. Gördünüz mü? Hepsinde ing var sonunda. Tamam. Bu da kolay. Bunda da bir sorun yok. Well, the last one, do. Diğer ikisi olmayınca da do kullanıyoruz. Mesela yoga, jimnastik, meditasyon, athletics, aerobics, exercise, archery. Bunlarda da do kullanıyoruz arkadaşlar. Yani play ve go değilse diğerlerinde de do. Okay. Bunlar da bu sporlarda top yok dikkat ederseniz. Bir de ne öğrenmiştik arkadaşlar son olarak? Bir de gramer konusu öğrenmiştik. Gelecek zaman değil mi? Basit gelecek zaman. İngilizce'de bir cümleye gelecek zaman anlamı vermek için iki yöntemimiz var. Ya will kalıbını kullanacağız. Gördüğünüz gibi kırmızı olanlar will ya da be going to kalıbını kullanacağız. Şimdi önce will'e bakalım. Derste de hani yapmıştık ya, will'i çok kolay yapmıştınız ama be going to'da biraz takılmıştık nedense. Şimdi ona birazdan tekrar bakacağız. I will meet you tomorrow. Yarın buluşacağım seninle. Seninle yarın buluşacağım. I will. She will arrive in an hour. Bir saat içinde o varacak. We will start the project soon. Yakında projeye başlayacağız. He will call you later. O seni sonra arayacak. Bak hep gelecek zaman değil mi? Will ekliyoruz özneden sonra. Ardından fiili yazıyoruz. Hiçbir değişikliğe uğratmadan fiilin birinci halini. Ve gelecek zaman anlamı çıkıyor. Bu çok kolay. Bir de be going to kalıbımız var. Bu ise planlanan gelecek zaman için kullanılıyor arkadaşlar. Yani önceden planlamışsanız bir şeyi, mesela ailenizle konuştunuz, bu yaz Muğla'ya tatile gideceğiz gibi bir planınız var. Anneniz babanız oturdu, plan yaptı. Hatta işte rezervasyon yaptırdı otelde. Önceden planınız var. İşte bu durumda be going to kalıbını mesela kullanabiliriz. Planlanmış gelecek zamanda.
Örneklere bakalım. I am going to watch a movie next week. Şimdi kalıbımızın adı neydi? Be going to, değil mi? Be fiili olmak demek. Öznemize göre bu be fiilinin çekimleri değişebilir. Mesela I ise am. If it's you, it's are, right? You are. She is. We are. They are. Değil mi? Bunu hatırlıyorsunuz bu konuyu, değil mi? Be fiilinin çekimleri. Şimdi I olduğu için kalıbımızdaki be going to'daki be yerine am yazıyorum. Çok kolay. I am going to. Şimdi buradaki going bildiğimiz o go var ya fiil, o değil. Fiil anlamındaki go değil. Bu bir kalıp. Bu sadece gelecek zaman anlamı veriyor. Gitmek anlamı vermiyor. I am going to dedik. Şimdi fiilimizi yazalım. Watch, izlemek. A movie next week. Gelecek hafta bir film izleyeceğim. Öyle bir planım var demek ki. She is, bak şimdi is oldu. Çünkü she'de is oluyordu değil mi? She is going to go to Uşak next month. Bak going to'dan sonra fiil geliyor, go oluyor. Tamam? Uşak'a gideceğim. Ne zaman? Next month. Gelecek ay. Öyle plan yapmışım yani. We are going to travel to Italy next year. Biz seneye İtalya'ya seyahat edeceğiz. Böyle plan yapmışız mesela ailece. He is going to study math today. Bugün matematik çalışacak. Öyle plan yapmış. Gerçi bu planlar genelde tutmuyor değil mi? Plan yapıyoruz yapıyoruz ama ben ilkokuldayken hep ders planı yapıyordum. Ders programı. Çoğu zaman uyamıyordum ona. Bazen canım çok istiyordu ders çalışmak. Oturup beş saat çalışıyordum. Yani ders programını uymuyordum yani. Ders programını halbuki iki saat çalışmam lazım. Ertesi gün canım hiç istemiyordu. Ders çalışamıyordum. Bu planlar genelde tutmaz. Ama ne kadar tutturabilirsek o planları o kadar başarılı oluruz tabii. Şimdi tekrar edelim. Will genel olarak gelecek zaman anlamı veriyor. Genel olarak, tamam mı? Be going to ise planlanan gelecek zaman. Gelecek zaman bu kadar kolay. Şimdi bu konuları işledik. Haftaya başka bir üniteye ve başka bir zamana geçeceğiz. Sizden ricam arkadaşlar, eğer derse gelmediyseniz bu videoyu iyice izleyin, e, tekrar edin. Derse geldiyseniz ve hala yine de bu videoyu tekrar etmek için, pekiştirmek için izliyorsanız da teşekkür ederim. Demek ki siz işi ciddiye alıyorsunuz demektir. Lütfen videonun burasına kadar geldiyseniz rica ediyorum bakın.
Yoğun olduğunuzu biliyorum arkadaşlar. Ben de sizin yaşınızda oldum. Sizi anlayabiliyorum, merak etmeyin. Emin olun ben de sizin gibi hissediyordum. Ya okul, dershane, sınava hazırlık bilmem ne falan ama İngilizce şöyle bir şey arkadaşlar. Spor yapmak gibi. Yani kas geliştirme sporu var ya, ne diyorlar? Ha, vücut geliştirme, weightlifting vardı ya. Vücut geliştirme sporu var ya. Mesela onu bıraktığınızda iki ay bırakın vücut geliştirme sporunu, bütün kaslarınız söner. Tekrar o seviyeye gelmeniz için aylarca uğraşmanız gerekir. İngilizce de, yabancı dil öğrenimi de nankör bir aktivitedir. Yani eğer ona yeterince emek vermezseniz sizi pişman eder, sizi çok geriletir. Ve tekrar aynı noktaya gelmeye çalışsanız bile fazla uğraşmanız gerekir. O yüzden evet, matematiğiniz kötü olabilir ama çalışırsınız, düzeltirsiniz değil mi? Böyle bir imkanınız var. İngilizceye çok ara verirseniz, arayı çok soğutursanız çalışıp düzeltmek o kadar kolay olmuyor. O yüzden e, mutlaka İngilizceye maruz kalacağınız şekilde İngilizce ile ilgili aktiviteler yapmaya çalışın. Bu kitap okumak olabilir. Yani eve gittiğinizde isterseniz kitap okuyun, isterseniz videolar izleyin. Oyun videoları olabilir, fark etmez. Oyun oynuyorsanız eğer, pek tercih etmiyorum ama az e, sınırlı saatlerde oynuyor olabilirseniz o zaman sorun yok. Oyununuzun dilini İngilizce yapın, menüyü İngilizce yapın, telefonunuz varsa telefonunuzun dilini değiştirin, İngilizce yapın. Yani İngilizceye maruz kalın, İngilizceyi görün gün içinde, tamam mı? Videolar izleyin, filmler izleyin. İlla bir film izleyecekseniz bunu İngilizce izleyin veya İngilizce altyazılı izleyin. Sadece dersimize gelmeniz, ödevleri yapmanız evet tabii ki çok güzel bir şey. Tabii ki sizi ilerletir ama yeterli olmaz. Bizim amacımız mümkün olduğunca hızlı ve sağlam bir şekilde İngilizcemizi ilerletmek ise eğer sizin de ekstra sınıf dışında gayret göstermeniz şart. Bu konuda ben size yardımcı olmaya hazırım. Yeter ki niyet edin, uğraşın. Takıldığınız bir şey olursa veya sormak istediğiniz bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere.